Merhabalar. Bugün aslında ilk olması gereken videoyu, belki de yapılması gereken ilk videoyu şu an anlatacağım. Herkesin derdi, sıkıntısı, tasası, en çok şikayet ettiği şey, şöyle bir orantılayalım. Nedir? Nedir? Sevgi, değil mi? Herkes hep böyle bir sevgiyle ilgili problemi vardır. Sevilmemekten şikayet eder. Kullanılmaktan şikayet eder. Hep sevgiyle ilgili hepimizin bir problemi var ama peki sevgiyi gerçekten doğru biliyor muyuz? Veya sevgi bize doğru tarif edilmiş mi? Aslında seviyoruz dediğimiz derken gerçekten seviyor muyuz? Acaba seviliyoruz, ben şöyle sevildiğimi hissediyorum derken gerçekten seviliyor muyuz? Acaba tarifi doğru yerden mi aldınız? Bu şey gibi, mesela bir yemek düşünün. Bir insan, herkes der ki işte en güzel mantı benim annemin mantısı. Bunu diyemezsin. Bunu demen için dünyadaki bütün mantıları yemen lazım. Herkesin yaptığı mantıyı yemen lazım. Ondan sonra bunu söyleyebilirsin. Böyle bir imkan olmadığına göre kimse dünyanın en güzel mantısını benim annem yapma hakkına sahip olmadığı gibi herkes sevgide de ben hiç böyle sevmedim, ben hiç böyle sevilmedim, sevgi böyle değil, büyük bir aşk yaşıyoruz, büyük bir sevgi var. Herkesin tarifi kendisine göre, kendi yaşadıklarına göre değerlendirir. Hep örneklerimde, başka videolarda bunun da örneğini veriyorum. Gözümüzün görmesi için bize ilkokulda, ortaokulda öğrettiler ya, ışınlar bir yere vuruyor, vurup geldikten sonra göze geri geliyor. Göz önce bir şey bir noktaya kadar görür, buraya kadar sınırlar, ondan sonra görür. Kulak da öyle. Kulağımız da %100 duyar. Gözümüz %100 görür ama potansiyeli aslında %400'dür. Şu an görmediğimiz virüsler, görmediğimiz mikroplar da var. Ama gözümüz %100 kapasite olduğu için sadece ışık olduğunda, ışığın ona çarpma etkisiyle görüyoruz. Yani bizim bir şeyi değerlendirmemiz için bu şey yasalara bağlı. Yani hep diyorum ya, Goddanın Yasası, Allah'ın yasası, yaratıcının yasası. Her şey belli bir yasaya bağlı. Bu yasalara bağlı kalmadığın sürece, bu yasalı çerçeveden bakmadığın sürece sevgin de yalan, yaşamın da yalan, hayatın da yalan, hayatındaki her şey yalan. Televizyonda bir şey izliyorsun, sana gösterileni görüyorsun. Sosyal medyada bir şey görüyorsun, sana gösterileni görüyorsun. Arkadaşım geçen bu programı yapmadan önce telefonda konuştu. Yurt dışında bir arkadaşım gitti de orada deli gibi para kazanıyor falan. Veya biri diyor o abi bir kafe açtı, deli gibi para kazanıyor. Bunların hepsi de yine birinin tarifine göre. Şimdi sen bu tarifi kendine baz alırsan, şu an istatistiki olarak bilgi veriyorum. Her yıl Açan 1000 şirketin, 1000 kafenin 950'si batıyor. 50'si hasbelkader gidiyor. En başarılısı da onu. Yurt dışına gidip çalışmaya giden insanların 100 insanın 5 tanesi orada başarılı olup para kazanıyor. 95 tanesi sürünüyor. Ve aynı imkanlarla burada çalışsa daha da çok çalışıp aynı kazanma ihtimalleri daha yüksek. Yani birisi size bir çerçeveden bir şey gösteriyor ve siz ona içinden, o bilgilerden inanmayı seçip inanıyorsunuz. Sevgi de böyle. Ne kadar size gösterildiyse sevgi, o kadar inanıyorsunuz. Şimdi ben bir sürü tariften alarak önce sevginin tarifini bir yapalım. Kitapsal olarak. Tabii sonra konuşunca sevgi nedir ne değildir daha rahat anlaşılacak. Kitaplardan toplamda çıkarttığım sonuç olarak özünde şunu söylüyor kitabi bilgi olarak. Bir kişiye ya da bir şeye karşı duyulan ilgi, bağlılık, içtenlikli yakınlık duygusu, derin sevecenlik, o kişinin ya da şeyin istediğini isteme, ona içten bağlama, onun iyiliğini isteme haline sevgi denir diyor. Peki o zaman herkes bu kadar sevgiyi basitçe tarif edip de bu kadar sevdiğini iddia edip de niçin insanlar seviyor ve sevilmiyor? Hatta adına şarkılar yapıyor. Sevdim, sevilmedim, seveni sevemedim. Aslında burada bak bu şarkıda bir itiraf var. Sevdim, sevilmedim, seveni sevemedim. Sevginin tarifi yanlış olunca insanın hayatında, sevgisinin sağlamasını da yapmayınca hep hatalı bir sevgi algılayışı oluyor. Aslında o sevgi değil. Aslında o hep şey söylerim yani Buluğ çağındaki aşklar, sevgilerin, o gençliğin taze baharındaki sevgilerin sevgi değil. O gençliğin ihtirasın, kendi libidonun içinden sana verdiği şeyleri insanlar aşk ve sevgi zannediyor ama değil. Gerçek sevginin tarifini yaparsak gerçek sevgi olması için olayın Allah'lı olması gerekiyor. Nasıl yani? Çünkü Allahsız sevgide gerçek sevgi olamaz. Çünkü yoktan var eden Allah, her şeyi yoktan, yokluktan var eden Allah, sevgiyi de yaratmış ve sevgiyi de tarif etmiştir. Siz nasıl herhangi bir yemek yarattığınız bir yemek, sallamanca bir yemek yapın, bulamaç bir şey çıkar, güzel bir yemek çıkmaz ya. Yani tarifsiz yemek olmaz. Herkes yemeği bir tarifi. Şu an günümüzde işte cep telefonundan bakıyoruz, internetten bakıyoruz. Eskiden kitaplar vardı. Ondan önce de kuşaklar boyu birileri birilerine onu tarif etti. Yani ilk başlarda tabii bu yemeklerin çıkış noktasında yine Allah bir yere yemek grubunu yaratmış ve içlerinden insanlar varyasyonla o yemek türlerini türetmişti. Ki bu yemek için geçerli. Nasıl tarifsiz yapamıyorsanız Allah da sevginin tarifini bu formülü, bu tarifi size vermiş. Nasıl insanın hayvana sevgisi, insanın bitkiye, doğaya, bütün bunların tarifleri mevcut. Ama siz kendi açınızdan sevgiye baktığınız zaman hep kullanılan, sevilmemiş olan siz oluyorsunuz. Acaba siz gerçekten seviyor musunuz? Bu da soru işareti. Bunun nedeni, o yüzden bunu demesinin nedeni de insanların günümüzde böyle sevginin yerine sevgi diye tarif edilen şey doğru tarif almadığı için, doğru tarifle yemek yapmadığı için insanlar menfaat ve çıkar sevginin karşılığını almış durumda. Yani kendi içerisindeki boşlukla ne bileyim para için sevgi. Aslında sevmiyor ama paranın karşılığında işte kız erkek, kız olsun erkek olsun fark etmez, bir menfaat için seviyormuş gibi görünüyor. Sonra gidince bitince menfaat çıkarsa o da sana aslında için için paran için onun seni sevdiğini biliyorsun. Sen onu biliyorsun. Karşılıklı çıkarlar aynı yola gittikçe birbirini seviyor görünüyorsun. Ama ne zaman ki maddi zorluklar çıkıyor hayatında, sevginin yerine koyduğun şey yer değiştirdiğinde orada sevgi olmuyor. Sonra diyorsun ki ben çok sevdim. Yalan. Sen menfaatle çıkar ilişkisinde kurgulamış olduğun hayatı sevdin. Aslında sen onu gerçekten sevmedin. Çünkü sevgi hakikaten karşılıksızdır. Allah'ın tarif ettiği sevgi. Nasıl tarif ediyor Allah? Diyor ki mesela birinin aslında seni seviyorum derken şey dersin. Seni seviyorum, beni sev dersin. Çünkü sevilmek istiyorum, seni seviyorum dersin. Ama diyor ki yani seni seviyorum çünkü sana sevginin altında şu yatar. Seni seviyorum çünkü sana ihtiyacım var. Senin sevgine ihtiyacım var. Ama Allah diyor ki sizi seviyorum çünkü bana ihtiyacınız var. Allah dünyada karşılıksız sevgiyi veren tek ve tek, yegane, tek gerçek Allah karşılıksız seviyor. Ve Allah'ın sevgi tarifine göre uyup seversen eğer, sen de Allah'lı bir sevgiyle baktığında sen de bunun uzantısını Allah'lı sevdiğin zaman böyle bir sevgiye dahil olabiliyorsun. Allah ve mesela bu sevginin yerine konulduğunu bir örnek vereyim. Deminki o menfaat ilişkisine yıllar önce bir televizyon sunucusu vardı ATV'de. Hatta söyleyeyim Harika Pazar'dı. Öyle hatırlıyorum, yanlış olmasın. %99 doğru. Duyduğum bir bilgiyi unutmam. Ünlü bir sunucu. Boğaz'da Yalı Dairesi'nde yaşıyor. İntihar nedeni ne biliyor musunuz? Mektup bırakmıştı. Sosyal internetten araştırın, görürsünüz bunu. Neymiş? Kocasından spor araba istemiş. Üstü açık kabriyo spor araba istemiş. Kocası üstü açık kabriyo almak yerine ona tek kapı spor araba almış.
Hayatım boyunca diyor benim hiçbir istediğimi yapmadı. Araba ister ki araba alırken bile diyor benim dediğimi yapmadı deyip intihar ediyor ve ölüyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani değil araba almak. Hani bunu sonra başka bir arkadaşımda da şu oldu. Bakın çok böyle kendi içinizdeki bir sürü şeyle bunu kıyaslayın. Başka bir arkadaşım vardı. Kocası buna şey almış. Range Rover almış. Diyor adama bak diyor, ben diyor ondan diyor şey istedim. Polo istedim. Volkswagen Polo istedim. Çok beğeniyorum. Gitmiş gerizekalı bana diyor Range Rover almış diyor. Bak sevgiyi bile kendisi aslında orada sevgisizlik ve sevgi aranması yok. Menfaat var. Yani menfaat derken illa limitin yüksek olması, Polo isterken ben Polo istiyorum, Range Rover aslında daha o Range'i satıp 3 tane Polo alabilir. 5 tane Polo alabilir. Atıyorum, modeline göre değişir. Ama benim istediğimi yapmadı. Şu an sevgiye bakış açısı bu. Benim isteklerinin yerine getirilmesini insanlar sevgi zannediyor. Özellikle çocuklar, yani çocukların dediklerini yaptıkça siz o sevildiğini düşünüyor. Ama halbuki öyle bir şey yok. Sevgi dedikleri yapıldıkça sevmek veya sevilmek değildir dediklerinin yapılması. Dediğini yapmamak da bazen sevmektir. Mesela Amerika'da bir araştırma yapılıyorlar. Bunu beyin konusuna girdiğimde orada da anlatacağım. Çocukların önüne şeker koyuyorlar. Diyorlar ki çocuklar bu şekerlerden isterseniz birer tane alabilir yiyebilirsiniz ama yemez beklerseniz size 2 saat sonra 3 saat sonra bu şekerleri istediğiniz kadar alma hakkına sahipsiniz. Çocuklardan yüzde kaçı sizce alıyor? Yüksek değil. %28 ila 30'u bekliyor. %70'i o şekeri ilk etapta birer tane alıyorlar. Bekleyemiyorlar, sabredemiyorlar. Anne baba ilişkisinde ve sevgi ilişkisinde de bunu kıyaslayın. Hatta bazıları şekeri böyle yalıyor, koyuyor. O da ayrı bir üç kağıt. Kimisi şekeri buradan altından ısırıyor, üstünü kapatıyor. Halbuki kamerayla izleniyor. Yani yememiş numarası yapıyor. Bunları da düşünürsek %10-15'lerde falan hiç gerçekten evet ben o şekerleri yemeyeceğim diye tutan var. Sonra bunları hayatları boyunca inceliyorlar ve bu insanlar, bu çocuklar ileriki aile yaşantısında, okul yaşantısında, iş yaşantısında yemeyenler, sabredenler, bekleyenler, kendisine sınır ve ölçü koyulanlar çok başarılı olmuşlar ve diğerlerinin içerisinde istisnai başarı var, özel yeteneği olanlar. Onun harici hiçbiri başarılı olamamış. Yani bu yüzden aslında birine bir şeyi istediğini yapmak özgürlük değildir. İstediğini yapmamak, sınırlandırmak ve kendini ölçülendirmek de bir gerçek koşuldur. Anne baba ilişkisinde de çocuğa o yüzden istediğini yapmamak da bazen onu sevdiğin için yaparsın ama sevginin yerine öyle bir şey koymuşlar ki sanki onun istediğini yapmak onu sevmek gibi algılanıyor. Öyle bir şey yok. Onun için en iyi olanı onu yapmak. O yüzden Allah bazen bize, bazen değil çoğunlukla ve genellikle istediklerimizi vermiyor. Çünkü istediklerimizi verirse diyor ki Allah zaten öyle diyor. Eğer diyor insanların yoldan çıkma riski olmasaydı onların yaşadıkları evlerin göklerine gümüşler, altınlar, merdivenler, altına gümüşe, o maddiyat önemli ya hayatta. Altına gümüşe boğardı onları diyor. Ama o zaman itaat etmeyecek. O zaman alacak insan, coşacak insan. Nasıl birine fazla fazla sevgiyi bile verdiğiniz zaman fazla sevgi bile zehirliyor. Bir annenin içinde sevgi merhamet konusunda 9 ila 17 çocuğa yetecek merhamet ve şefkat var bir annenin içinde. Otomatikman bu anne bir çocuk yaptığında o çocuk sevgi zehirlenmesine uğruyor. Çünkü çok daha fazla ve sevgi, o yüzden babalar daha böyle mesafeli olabiliyor, anne olamıyor. Tek bir çocuğa, iki çocuğa o sevgi, daha fazla sevgisi var. Bu sefer sevgi ve merhamet bombardımanı tutuluyor. O yüzden her şey ölçülü, sınırlı ve doğru yerden tarif etmek gerekiyor. Allah insanı sevgiyle ve sevgi için yaratmıştır. Hani sevgi hayatta aslında o kadar, o kadar, o kadar önemli bir şey ki Allah yeryüzünde hiçbir şey yokken kendi sevgisinin varlığını ortaya koymak için sevgiyi var ediyor önce. Sevgiden sonra insanları var ediyor ve var ettiği şeyi seviyor. Ve onların da onu sevmesini istiyor. Ama olaylar hep başka yere. Sevgi yaratılış sırrı, varoluş sebebidir. O sevdiği için var etmiş, bizler var olanı sevmişizdir. O sevince varlık var olmuş, biz ise var olunca sevebilmişizdir. Yok olan bir şeyi sevemezsin. Ölüp gitse sadece düşünürsün ama sevemezsin. Ama ahirete inanıyorsan sevgi kısıtlı süreli değil sonsuz olur. Ölse de onu sevmeye devam eder ve bir gün buluşacağını, elini tutacağını, sarılacağını, öpeceğini bilirsin. Şimdi bunun yerine ne almış biliyor musunuz? İstediklerinizi yapmayan, sizin belli istediğiniz bir sevgi kriteri diye görmüş, okumuşsunuz etrafı, hayatı okumuşsunuz ve kendinize bir sevgi tarif etmişsiniz. Ve o sevgi tarifinden, seçeneksizlikten bir sonraki seçeneğe geçiyorsunuz. Aslında sevgi değil o. Ondan sonra bir sürü sevgiler, sevgicikler ama hiçbir zaman gerçek seviyor. Gerçek sevgi için ölünür. Gerçek sevgi için çabalanılır. Gerçek sevgi için çaba sarf edilir, emek sarf edilir. Ama değil mi ki insan şu an sevginin kaynağı Allah'ı bile sevmiyor. Allah'tan gelen sevgiyi, Allah'tan aldığı Allah'ı bile sevmediği için insanları sevmemesi çok da anormal bir şey değil. Allah şunları şunları yap, senin için bu yararlı, senin için bu faydalı dediği halde biz yapmıyorsak Bu aslında kendimizi bile sevmediğimizi, inanmadığımızı, sevgiyi sevmediğimizi gösteriyor. Yine başka bir kitapta geçen gün okurken geldi sevginin tarifi. Sizler çoğunlukla sorunlarınızı başkalarına anlatarak onların koşulsuz sevgi ve merhametlerini kazanmak istersiniz. Oysa hepimizin kuşkularımızı ve korkularımızı dile getirmemiz için birbirimizi yüreklendirmeye, acı veren duygularımızı açığa çıkarmaya, birbirimizi kabul edip sevgi vermeye ihtiyacımız vardır. Yani sevgi bu kadar önemliyken şu an bu hayatta bu kadar mutsuzsak sevginin tarifini yanlış yerden almışız. Ve o yanlış tarifle sevmeye çalışıyoruz. Belki babamız, annemiz istemedikleri bir evlilik yaptılar. Sevgiyi yanlış tarif edildi onlara. Ne bileyim, kocasına çemkirmek ya da karısına bağırmayı sevgi zannetti. Belki o adam öbürü çemkirilmeyi seviyordu, babası. Çemkirilmeyi sevdiği için onu sevgi iletişimi olarak çocuk algıladı. Kendi sevgisini de o yöntemle gösterdi. Bu konuda bir kitap var. Okumanızı tavsiye ederim. Gary Chapman'ın Sevgi Benim 5 Dili diye. Herkes sevgiyi farklı şeylerde algılar. Farklı yollarla algılar. O yüzden sizin nasıl sevilmeyi istediğiniz değil, önce karşı tarafın nasıl sevildiğini hissettiğini, ya bu da apayrı bir konu. Sevildiğini ona hissetmeniz lazım. Aile psikologları aldıklarında beraber alıyorlar. Biz boşanmak istiyoruz, birbirimizi sevmiyoruz ama ayrı ayrı aldığında görüyorlar ki ikisi de aslında birbirini seviyor. Sevgilerini birbirlerine anlatamıyorlar. Sevdiklerini birbirlerine gösteremiyorlar. Bu da hep yine bu benim için ikinci konu, birincil konu sevginin doğru tarifini yapmak. Ayetlerde var, meallerde hep anlattığımda görüyorsunuzdur, göreceksinizdir. Bir yetimin başını okşamak der. Bir fakirin ihtiyacını gidermektir der. Zor zor yokuşu aşmak der. Yani zorlukları aşmaktır sevgi. Sevdiğiniz için zorlukları aşmaktır. Allah bakın dilediklerimizi bizim vermiyor. Çok seviyoruz, ölüyoruz onun için. Ama sevdiğimiz, istediğimiz şey bizim olamıyor. Ya bu bir sınav ya orada Allah senin gelişmeni istiyor. Ama gerçek sevgi Allah'ın sizi sevmesi, sizin de Allah'ı sevmeniz. Bir insanı niçin sevmelisiniz biliyor musunuz? Bakmalısınız onun gözlerine. Ya Allah bu adamı seviyor mu? Veya Allah bu kadını seviyor mu? O zaman Allah bu adamı ve bu kadını niçin sever? Hayvanlara karşı merhametli olduğu için sever. Doğayı tahrip etmediği için sever. Cömert olduğu için sever.
Allah'ın dediklerini yaptığı için sever. Trafikte kimsenin hakkına tecavüz etmediği için sever. Arabasını park ederken başka insanların oradan geçip geçemeyeceğini hesap ettiği için sever. Eğer sen doğru ve iyi bir insan olursan Allah seni sever. Böyle bir adam, böyle bir adam da sevilir. Ama sen sadece kendi çıkar ve menfaatinin yerine sevgi diye tarif ettiğin zaman, hep menfaat için yaşadığı zaman sadece kendi ve ailenin vardır ve onların çıkarları ve ilişkisi vardır. O bile kendi içinde bile aslında yüreklerin aile içindedir. Sen kızını oğlunu zorla çalıştırırsan aslında onu sevmiyorsundur. Böyle sesini çıkartmıyorsundur kızına oğluna. Niye? Çünkü eve para getiriyor diye. Ama sonra o menfaat çıkar ilişkisi bozulduğu anda birbirine çemkirmeye başlarsın. Ama gerçek sevgi olsa onun verdiği kararların arkasında durup aile meclisindeki esas olan orta merkeze hep iman, inanç, sevgi koyulur. Ama sevginin yerini şu an sadece menfaat ve çıkar almış durumda. Bu başlıklar altında sevgi için daha konuşulacak çok şey var. Sorularınız varsa başka bir videoda bunu anlatmak isterim yeniden. Sevgi konusu daha çok su götürür. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.